Yukarı, leğen kemiği göbek deliğine yaklaşıyor. Çekebildiğimiz kadar karınlar dümdüz içeri. Ve şimdi tekrar natürel kal, nefes al ve nefes ver. Süper. Nefes alıyorum ve tekrar nefes veriyorum. Çok güzel. Çek karnını çekebildiğin kadar yeniden. Al nefes. Nefes al, ver. Nefes al, ver. Nefes. Nefes. Al nefes, ver. Tekrar nefes. Sola dön nefes. Kal burada, aç iyice dirsekleri. Aç. Nefes. Burada kalalım hemen. Nefes alıyoruz. Ve oturma kemiğimizin üzerinde olduğumuzdan emin olalım. Kollarımızı yukarı kaldırdık. Kolları tekrar nefes al ve nefes ver, geri at. Al nefes, kalk ve uzat kolları. Tekrar nefes al ve nefes ver. Başlıyoruz. Böyle başlıyor. Al nefes ve ver. Al nefes, ver. Tekrar nefes ve ver. Evet evet, çok güzel. İyice çok iyi. Nefes. Hemen geliyorum. Üzerimi değiştiriyorum. Hiçbir yere ayrılmıyorsunuz. Ebru'yle de takılı kalıyorsunuz. Geliyorum. Tekrar beraberiz. İyi sabahlar, iyi sabahlar diliyoruz. Pozitif, mutlu bir hafta olsun hepimiz için. Bugün bütün vücudumuzu çalıştırdık. Böyle dimdik duruyoruz. Omurgamız da böyle bir açıldı, açıldı, uzadı. Gayet bomba gibi hissediyoruz. Haftaya güzel bir giriş oldu. Şimdi genel cerrahi uzmanımız, evet, profesör doktorumuz Mehmet Ali Yerdel şu anda canlı yayın konuğum. Çok ama çok önemli bir konu. Freya mıydı?
O Gürcüce'ye.
Böyle bir enerjimizi aldı ama bir yandan da enerjimizi yükseltti. İç enerjimizi, mutluluğumuzu, pozitif enerjimizi. Bomba.
90'ların başından beri laparoskopik olarak yapılabildiği için, yani karında kocaman bir kesi yapmaksızın hastanın ertesi gün taburcu olup 5-6 gün sonra iş ve gücüne dönebilmesine